Fenerbahçe'de çift haneli gol ve asistlere ulaşsa da bir türlü göze giremeyen, istenmeyen adam haline gelip satılan isim gittiği yerden bir şekilde sarı lacivertli kulübe kazandırmaya devam ediyor. Sezon başında Columbus Crew kulübüne transfer olan Diego Rossi'den Kanarya'yı sevindiren haber geldi. Columbus bu sezon liglerini şampiyon olarak tamamladı. Hatta Rossi şampiyonluk maçında 90 dakika sahada kaldı. Oyuncu sezon başında 5.6 milyon dolar bedelle MLS kulübüne transfer olmuştu. Yönetim satış sözleşmesine eklediği madde ile Diego Rossi'den 1 milyon dolar yani 29 milyon TL şampiyonluk bonusu alacak. Ayrıca Rossi'nin bir sonraki satışından Fenerbahçe %15 pay sahibi olacak. Gerçekten iyi para. Diğer yandan Fenerbahçe'nin iki lideri Tadic ve Dzeko'nun diyalogları Sarı lacivertlilerin Dolmabahçe'deki zafer gecesine damga vurdu. Kaptanlar taraftarlarını heyecanlandıracak konuşmasını yapmış. Beşiktaş zaferi sonrası Fenerbahçe soyunma odası karnaval yeri gibiydi. Golleri atan Dzeko, Tadic ve Szymański tebrikleri kabul ederken coşkuları görülmeye değerdi. Tadic ile Dzeko'nun diyalogları ise ilginçti. Tadic takım arkadaşının yanına yaklaşarak "Şu manzaraya baksana, nasıl bir atmosfer değil mi? Sence şampiyon olur muyuz kaptan?" diye sordu. Dzeko'nun yanıtı ise net oldu. Boşnak Yıldız, "Ben de artık buna çok inanıyorum" dedi. Zaten kritik derbideki oyunları bunun göstergesi. Kaptanlar inanıyor ve şampiyonluk da geliyor.